Ve Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu ile birlikte devam edeceğiz yayınımıza. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, şimdi hazır bugün malum gündem Merkez Bankası kararı. Onu sorarak başlamak istiyorum. Burada beklenti aslında 3 aşağı 5 yukarı herkesin 250 baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi var. Sizin de benzerdir diye düşünüyorum ama yine o tarafı da merak ediyorum, ama onun dışında aslında karar metninde bir değişiklik olmasını bekler misiniz? Çünkü bundan sonraki patikada 8 toplantının 8'inde de faiz indirimi olup olmayacağı merak konusu. Hani buraya dair bir yönlendirme bekler misiniz? Güvercin ya da bir açıklama bekler misiniz? Beklentilerinizi alarak başlayayım.
Hatırlanacağı üzere Aralık ayında da 250 baz puanlık bir indirim olmuştu. Son dakikaya kadar da bu 250 baz puan değil de genel olarak 100-150 baz puanlar civarındaydı. Asgari ücretteki artıştan sonra 250 baz puana ikna olmuştu piyasa. Şu anda böyle bir durum söz konusu değil. 250 baz puanda sokakta bir vatandaş da bizim gibi profesyoneller de artık bunu biliyor. Ama daha sonra yapılacak açıklama burada çok kritik olacak. Sizin de belirttiğiniz gibi hani karar metnindeki açıklamalar burada belirleyici olacak. Ben herhangi bir güvercin bir açıklama beklemiyorum açıkçası. Yani bu yönde bir piyasa algısı yaratacak bir şey beklemiyorum metinde. Bundan da özellikle kaçınılacağını, enflasyondaki mevcut durumun bir miktar algıların yapılan son vergi ve benzeri zamlardan sonra bir miktar bozulduğunu, tüketici tarafındaki ya da vatandaş tarafındaki enflasyonla mücadele algısının bir miktar bozulduğunu, bu nedenle de güvercin bir algıyı yaratmak istemeyeceğini düşünüyorum Merkez Bankası'nın. Karşı tarafta da hatta daha böyle bir sıkı duruşu nitelendirecek de bazı alt şeyler de olabilir. Ama buradaki ana takip edeceği, piyasanın takip edeceği konu Şubat'ta herhangi bir toplantı olmaması nedeniyle hem Ocak enflasyonu hem de Şubat enflasyonu piyasalarca daha yakından takip edilecektir. Şunu da hemen söylemekte fayda var. Bugünkü metinden hariç olarak, yani çok güvercin bir metin beklemediğimin tekrar altını çizmekle beraber Mart ayında ya 250 minimum olmak üzere maksimumda 500 baz puanlık bir indirim olacağını şimdiden söyleyebilirim.
250 maksimumda 500 puanlık bir indirim dediniz. Bugün özelinde peki başka adımlarda olabilir dediniz. Başka makro ihtiyati tedbirler. Burada mesela son aslında 26 Aralık'ta bir faiz indirimi gerçekleşmişti ama koridorda bir kısıtlamaya gidilmişti.
Hı hı.
Bu toplantı özelinde ne gibi bir adım gelebilir bu anlamda?
Yani açıkçası şöyle, piyasaların güvercin algılamayacağı adımları atacaktır. Yani evet, faiz indirimi yaptık ve 2025 yılındaki genel beklenti de hem yabancı taraftaki beklenti hem yabancı raporlardan takip ettiğimiz beklentiler de bu yönde. Hem bizim gibi piyasa profesyonellerinin de beklentileri indirimlerin devam edeceği yönünde. Ama şu algıdan kaçınacaktır Merkez Bankası. Biz enflasyonla mücadeleden ziyade faiz indirimlerini öncelikliyoruz algısını yaratmayacaktır Merkez Bankası.
Hı hı. Peki bu karar sonrasında piyasalara etki ne olur onu da bir kısa sorayım. Bugün özelinde çok bir volatilite bekler misiniz? Çünkü beklentiler 3 aşağı 5 yukarı 250 baz puan zaten.
Eğer benim beklentim dahilinde hani güvercin bir açıklama olmayacaksa bu bir miktar Borsa İstanbul tarafında bir miktar satışlara sebep olabilir. Orada 8500-600 bölgesini dip yaptıktan sonra 10.000'lerin üstüne kadar yavaş yavaş dönem dönem satışlar olsa da iyi bir son dönemde iyi bir performans gördük Borsa İstanbul özelinde. Dolayısıyla da bir miktar kar satışlarına sebep olabilir. Orada da yatırımcılar 9950 seviyesini yakından takip etsinler. Ve buraya yakınlaşmaları tekrar böyle kısa vadeli düşünenler alım yönünde değerlendirebilirler. 10.000 seviyesi asıl psikolojik destek seviyesi olmakla beraber yukarıda da 10.250 gibi bir bölge var. Yani hem destekler çok yakınlaştı hem dirençler çok yakınlaştı. 250 baz puanlık indirimden sonra da bir miktar satışta karşılaşabilir piyasa. Hem hisse senedi tarafında hem de son dönemde kısa vadeli bonolarda, TL bonolarda da iyi getiriler oldu. Yabancı taraftan da iyi bir talep gördü bonolar. Bir miktarda bonolarda da böyle bir küçük düzeltmeler olabilir. Yatırımcılar, kısa vadeli bakan yatırımcılar bunları yakından takip etsinler.
Peki bir yandan da yurt dışını konuşuyoruz elbette. Bugün bu hafta Trump fiyatlamasını konuşuyoruz. Bu tarafta ileriye dönüp ne beklemek lazım? Trump fiyatlaması artık yavaş yavaş bitiyor mu? Ne beklersiniz? Türkiye açısından ne ifade eder? Biraz bu tarafa da değinelim.
Açıkçası Trump hem öncesinde hem başkanlığa ilk oturduğu dönemde çok hızlı fiyatlamalar gördük. Özellikle 10 yıllık Amerikan faizlerinde 4.70'lere kadar bir yükseliş gördük. 4.75'lere kadar tırmanan bir 10 yıllık dolar faizleri gördük. Buradaki ana beklenti Trump'ın doların güçlü tutacağını ve Diğer ülkelerle olan ilişkilerde de fevri hareketlerde Çin'le olan ilişkilerde ya da Rusya ile olan ilişkilerdeki böyle öngörülmesi güç volatiliteyi arttıracak bazı açıklamalarda bulunabileceği sebebiyle güvenli liman anlayışıyla da bir miktar dolar tarafında artış görmüştük. Dolar endeksi de 110'lara kadar gelmişti. Ama ben özellikle piyasadaki Trump fiyatlamasını takip açısından 10 yıllık dolar faizlerini takip etmekte fayda görüyorum. Burada hatırlanacağı üzere 2023 yılında Ekim ayında bir %5'leri görmüştük. Geçen senenin sonlarında bir yine 4.75'leri görmüştük. Bu senenin başında da 4.75'leri gördük. Ben %5'lerin tepe olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla da eğer Trump fiyatlamasının tekrar bir tur daha artacağını, bir tur daha yükseleceğini, volatilitenin artacağını dair emarenin 10 yıllık dolar faizlerinde etki edeceğini düşünmekteyim. Burada tabii Türkiye ile olan ilişkiler, Amerika-Türkiye ilişkilerinin de geçtiğimiz dönemden, yani Biden döneminden daha iyi bir kapı açılacağını ve burada şu anda tahvil tarafına olan, TL tahvil tarafına olan girişlerin de hisse senetleri piyasalarında da bir miktar olumlu yansıyabileceğini düşünüyorum. Burada tabii şeyi de hesaba katmakta fayda var. Hem Elon Musk hem yeni kabinedeki olan kişilerin yaptığı açıklamalar X üzerinden ya da kendi sosyal medya platformlarından önceki döneme göre daha volatiliteyi de arttırabilir. Yani şu anda bildiğimiz veri setiyle normal şartlarda Türkiye-Amerika ilişkilerinin daha iyi olmasını ve özellikle bu tandansta olabilecek yabancı fonların da Türkiye ilgisinin artacağını beklemekte beklenebilir. Hani bu şu anki veri setiyle bunları söyleyebiliriz.
Hı hı.
Şeyi de mutlaka değerlendirmekte fayda var. S&P ve Nasdaq tarafında da dönem dönem kar satışları olsa da orada da Trump'ın büyümeyi destekleyecek olan ekonomi politikalarının da bilançoları olumlu etkileyeceği beklentileriyle burada da ilginin, yatırımcı ilgisinin devam edeceğini söylemekte fayda var. Son Netflix'in açıkladığı, yaptığı rekor işte takipçi sayısı ya da bankaların gelen bilançoları da beklentiler üzerinde geldi. Keza DAX tarafında, Almanya tarafında da Adidas'ın yaptığı, açıkladığı bilanço çok iyi geldi. Hatta DAX'da yeni bir zirve tazeledi. Ez cümle hem yurt içinde hem yurt dışında Trump evet volatilite yaratsa da yine hisse senetleri piyasasında olumlu etkileri olacaktır orta ve uzun vadede diyebiliriz.
Mesela JP Morgan CEO'su da Jamie Dimon da diyor ki hisse senetlerinin aşırı değerli olduğu konusunda bir uyarısı var ama siz bu görüşe katılmıyorsunuz o zaman diye anlıyorum.
Evet, ben katılmıyorum. Kendisinin açıklamaları da Davos'ta yaptığı açıklamaları da takip ettim. Ben o yönde değilim açıkçası.
Hı hı.
Trump'ın büyümeyi destekleyici açıklamalarıyla evet enflasyonu da burada körükleme ihtimali var. Koyacağı gümrük vergileri ya da yapacağı açıklamalarla. Ben zaman zaman kar satışları olsa da hem hisse senetleri tarafında hem de Trump etkisiyle altını da hiç konuşmadık. Altını da radarda bulundurmaları gerekiyor yatırımcılarımızın.
Peki, Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için ve seans ortasını noktalarken tekrar.